Merhaba arkadaşlar, Kimya Elbistan kanalına hoş geldiniz. Bu videoda 11. sınıf Fen Lisesi MEB kitabının 1. ünitesinin sonunda bulunan testlerin çözümünü yapmaya devam edeceğiz. Sayfa 89'u açıyorsunuz. 67. soruda kalmıştık. Başlayalım. Şimdi soru şu. X iyonuyla Y atomu ile ilgili hangileri yanlıştır diyor. S orbitallerindeki elektron sayıları farklıdır. Öncelikle elektron dağılımlarını yapmalıyız. Katyon halinde verilen bir tanecik varsa nötr hale göre elektron dağılımını yap. Sonra elektron kopartarak katyon hale getir. Tamam mı? Bu önemli bir şeydir. Hata yapmama adına bu sırayla gideceğiz. X29'un nötr haline göre elektron katman dağılımını yapıyorum. Say, say, para, say, para, say, dede dedim. S'ler birden başlıyordu. 1, 2, 3, 4. P'ler 2'den 2, 3, D'ler de 3'ten başlıyordu. Şimdi S maksimum 2 elektron alıyor. 2, 2, P6 maksimum 2, 6, 2, S, D 9. Şimdi bu elektron dağılımı. Şimdi hatırlarsan S2D4 ya da S2D9'da biten taneciklerde küresel simetri özelliği oluyordu ve elektron dağılımı S1D5 ve S1D10 şeklinde düzeltiliyordu. Burada da S2D9 var. Ne yapacağım o zaman ben bunu? S1D10 yapacağım değil mi? İşte bu bunun temel haldeki elektron dağılımı küresel simetrik özelliğinden dolayı. Diyor ki bize iki tane elektron kopart. İki elektron kopartırken bak şurası benim çekirdeğim. Etrafında katmanlar var. Toplam 4 katman varmış. Sen de şuradasın. Hangisinden elektron koparmak senin için daha kolaydır? Sana daha yakın olandan değil mi? Yani 4. katmandan. O yüzden elektron kopartırken önce en son katmandan kopartıyorum. Nereden? Şuradan bir tane buradan koparttım. Şimdi bir tane daha kopartmam lazım. İki tane kopart demiş. 3P6 mı 3D10 mu? Daha sonra enerjisi en yüksek en sağdakinden kopartıyorsun. Yani şuradan kopartıyorsun. Buradan da bir tane koparttığında D9 da biter. Benim X artı 2 iyonumun elektron dağılımı bu olur. Tamam mı? Gelelim Y'ye. Say, say, para, say, para, say, dede. 1, 2, 3, 4, 2, 3, bu da 3. 2, 2, 6, 2, 6, 2, 20 yaptı. 7 tane koydum, 27 oldu. Şimdi S orbitaldeki elektron sayıları farklıdır diyor. Bakıyorum. Şuradaki S orbitallerinde 2, 4, 6, 8 elektron var. Yukarıdakinde 2, 4, 6 var. Farklı mı? Farklı. Doğru. İzoelektronik taneciktir diyor. İzoelektronik tanecik olabilmesi için elektron sayıları ve elektron dizilimlerinin aynı olması lazım. İkisinin de elektron sayısı 27. Ama dizilimleri farklı. Bak 3D7 ile bitiyor, D7 ile bitiyor. Yukarı ise 3D9 ile bitiyor. Aynı olmadı dizilim. Bu yüzden izoelektronik değil. Tekrar ediyorum. İzoelektronik olabilmesi için hem elektron sayıları aynı olacak hem de elektron dizilimleri. Elektron dizilimleri aynı olmadığından izoelektronik değil bunlar. Yarı dolu orbital sayıları eşittir diyor.
D7 ile bitiyor. D7'de toplam 5 tane orbital var değil mi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 3 tane boş elektronum var. Yukarıda ise gördüğün gibi 9 elektronu yerleştirdiğimde bir tane boş elektron oluyor. Eşit mi? Değil. Yanlışları sormuş. 2 ve 3 B seçeneği yanlıştır diyoruz. 68. soruya geçelim. Aşağıda verilen atomlardan hangisi temel hal elektron dizilimi yapıldığında küresel simetri özelliği gösterir? Şimdi taneciklerin küresel simetri özelliği gösterebilmesi için son elektron dağılımındaki son orbitallerinin ya yarı dolu veya tam dolu olması lazım. Yani ya S1, S2 ile bitmeli ya da P3, P6 veya D5, D10 ya da F7, F14 şeklinde bitmeli. Bir de özel durumumuz vardı. Az önce yukarıda da gösterdim. S2D4 ile biten tanecikler S1 D5 ile yazıyordu. Bu da küresel simetri gösteriyordu. S2 D9 ile biten de S1 D10 ile yazılıyor. Bu da küresel simetri özelliği gösteriyordu. Ve elektron dağılımı direkt gözüme 24 çarptı. Buradan başlıyorum. Yapalım. Say, say, para, say, para, say, dede dedim. Tamam mı? Bak 2, 2, 6, 2, 6, 2, 4. Ne yaptı? 2, 4 ile bitti. Küresel simetri özelliği gösterip 1, 5 olacak. Küresel simetri oldu. Cevabımız E seçeneğidir. 21. soru aynı zamanda 2017 çıkmış LYS sorusuymuş. Yani şu anki adıyla AYT sorusu. Hangileri doğrudur? Elektron dağılımını sormuş öncelikle. Bir de yapalım. Say, say, para, say, para, say, dede dedim. 1s, 2s, 3s, 4s, 2, 3. Bak her zaman böyle yapıyorum. Böyle yaptığım zaman hata yapma ihtimalim çok aza iniyor. Tamam mı? 2, 1. Elektron dağılımı bu. Ne ile bitti? 4s2, 3d ile bitti. Bu doğru. En yüksek baş kuantum sayısı 4 olduğundan dolayı 4. periyot. D ile bittiğinden dolayı B grubu. Değerlik elektronun 1 artı 2'den 3 olduğundan dolayı 3B grubu. Bu da doğru. 4. periyot 3. grup demiş. Doğru mu? Doğru. P orbitallerindeki toplam elektron sayısı 10'dur. 6 burada var. 6 da burada var. 12 olması lazım. Bu yanlış. Cevabımız C seçeneğidir. 70. soru. Nötr atomun orbital şeması olarak verilmiştir. K elementi ile ilgili hangileri doğrudur diyor. Bak şimdi S2, S2, P3, D, pardon S1. Ne olmuş? Şurayı doldurmadan S'ye geçmiş. Bu hangi durumda mümkün? Buradaki elektrona enerji verirsin. Bulunduğu konumdan daha ileri gider ki buna da uyarılmış hal denir. Yani demek ki bu uyarılmış halde. Uyarılmış halde maddeler kararsız yapıdadır. Tekrar eski hale gelmek ister. Eski haline yani temel hale geldiğinde kararlı olur. Bu uyarılmış hal ve kararsız. Tamam mı? Kararlı demiş, yanlış. Atomun uyarılmış hale geçerken enerji vermiştir. Enerji alarak buraya geliyorsun. Bu da yanlış. Doğruyu sordu. Yalnız bir A seçeneği doğrudur diyoruz.
Şimdi bu soruyu da geçtik. Geldik 71. soruya. Bu da çıkmış 2016 LYS yani AYT sorusu. AlF3 bileşiğinde alüminyum iyonu ve flor iyonu izoelektronik olup, bak alüminyum iyonu dediğinde Al artı 3, F iyonu dediğinde F eksi, hani artı 3 buraya bir de buraya eksi. İzoelektronik ise elektron sayıları eşit. Elektron sayıları 10'a 10 olsun bak. Tamam mı? Proton sayısı ne olur? 9 olur. Proton sayısı 13 olur. İzoelektronik olup elektron sayıları 10'dur dedi. Tamam, yaptık. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur? Al 3. periyot 3A grubudur diyor. Proton sayısı 13. Yaz bunu. 2, 8, 3. 3. periyot 3A grubu doğru. F element 2. periyot 7A grubudur diyor. Proton sayısı 9. 2, 7. Ne yaptı? Doğru. Bileşikteki Al ve F atomları oktetini tamamlamıştır. Bak şimdi. Bu soru çok tartışıldı. Şu açıdan çok tartışıldı. Al ve Fl'nin Lewis gösterimi şu şekilde. Tamam mı? Son katmanda 7 tane elektron vardı. 7A grubu olduğunda bir elektron alıyor. 8 oluyor son katmanı. Şöyle oktetini tamamlıyor. Ne tamamlıyor oktetini? Flor iyonu tamamlıyor. Flor iyonu deseydi soru şu doğru olacaktı. Atom dediğinden dolayı bu yanlış. Atom dediğinde F'yi düşüneceksin. F'nin son katmanında 7 elektron var. İyon dediğinde bunu düşüneceksin. Son katmanda 8 var. İyonu oktetini tamamlamış ama atomu tamamlamamış. Bu yüzden 3. seçenek ne oluyor? Yanlış oluyor. Cevabımız 1 okuyor. 1-2 oluyor. Bu soruya itiraz edenler oldu. Şundan dolayı itiraz edenler oldu. Hocam bileşikteki dediği için direkt iyonu düşünmeliyiz. O yüzden 1, 2, 3 E seçeneği diyenler oldu. Onlara da hak veriyorum. Hatta sonrasında bunun cevap anahtarı düzeltildi falan dendi ama görmedim ben. Atomu dediği için yanlış diyorum ama buradaki bileşikteki ifadesinden dolayı doğru kabul ederseniz de çok da bir şey diyemem. Tamam, bileşikteki ifadesi kafayı karıştırıyor. Ama cevaba şu an için hem kitabın verdiği cevap anahtarı hem de ÖSYM'nin verdiği cevap anahtarına göre atom dediğinden dolayı yanlış diyoruz. Çünkü iyonu oktetini tamamlamış. Atomu değil. Geçiyorum 72. soruya. Yukarıdaki elektronların dağılımı ile ilgili verilen bilgilere ait olduğu kurallar aşağıdakilerden hangisinde doğru eşleştirilmiştir diyor. Elektronlar öncelikle düşük enerjili orbitallerden başlayarak yerleşir. Bunu Aufbau söylüyor. Tamam mı? Aufbau olacak. Elektronlar enerjisi aynı olan orbitallere önce birer birer diyorsa direkt Hund'ı yapıştıracaksın. Hund kuralı. Zıt spinli oluyorsa da Pauli ilkesi diyeceksin. Aufbau, Hund ve Pauli cevabımız D seçeneği oluyor burada.
Geçiyoruz bu soruyu da. Geldik 73'e. Üçüncü temel enerji düzeyinde 3S, 3P ve 3D orbitalleri ile ilgili hangileri doğrudur? Enerji sıralamasını vermiş. Enerji sıralamasını yaparken arkadaşlar N artı L değerine bakacağız. 3S, 3P ve 3D'yi yazdım. Biliyorsun buna Klobukowski-Madelung kuralı deniyor. N ve L değeri. N dediğin şey şu baş kuantum sayıları 3, 3 ve yine 3. L'miz ise S'ninki 0, P'ninki 1, D'ninki 2. Taraf tarafa toplarsak, hani şöyle toplarsak 3, 4, 5 yaptı. N artı L değeri büyük olanın enerjisi daha büyüktür. 3 D'nin 2 daha büyük. 5, 4, 3. Bu yüzden 1 doğru. 3D orbitalinde orbiti 4. kabukta yer alır. 4. kabuk demek 4. yörünge. Yani N eşittir 4 diyor. Şimdi 3D demiş, bu adı üzerinde 3. kabuk yani. 4. kabuk olmaz, bu yanlış. Orbital sayıları 3S'in 1, 3P'nin 3, 3D'nin 5'tir. Orbital sayısı dediğinde hep ML değerine bakacaksın. Kaç tane ML değeri varsa o kadar orbitali vardır. Şimdi L'si 0 ise ML değeri de 0'dır. O yüzden bir tane orbitali var. Tamam mı S'nin? S'nin orbitali bir tane. P'de ise ML değeri artı 1, 0 ve eksi 1 olduğundan dolayı 3 tane 3 orbital var. D'de ise L değerimiz 2 olduğundan dolayı artı 2, artı 1, 0, eksi 1 ve eksi 2 orbitalimizden 5 orbital var. Bu da doğru diyoruz. Cevabımız ne oldu o zaman? Pardon 3 doğru. 4'e daha bakmadık. Şimdi 4'e bakalım. Elektron kapasitesi en fazla olan 3S orbitalidir. Elektron kapasitesi hepsininki her orbital 2 2 alır. Toplamda ise S2, P6, D10 alır. Bu doğru değil. Her halükarda S değil. Cevabımız 1, 3. C seçeneği olacak. 74. soru. Nötr bir atomun temel elektron diziliminin iki tane yarı dolu orbital olan bir elementin periyodik sistemdeki yeri aşağıdakilerden hangisi olamaz? Bak. Temel elektron diziliminde iki tane yarı dolu orbitali var. Yani bu ne olabilir? İki tane yarı dolu orbital varsa P4 olabilir, değil mi? D8 olabilir. Yani iki tane yarı dolu bu. D8 olursa bir önceki şeyle toplayalım bunları. Hani S ile topluyoruz. 6A grubu olabilir bu. Tamam mı? Bir önceki şeyle toplarsak 10 yapıyor. Onda 8B grubu. Bu da olabilir. Hani 6A grubu olabilir. 8B grubu olabilir. 4B diyorsa D2 S2'dir. 2 tane yarı dolu orbitali var. Bu da olabilir. 4A diyorsa P2 S2'dir. Burada da olabilir. 2A grubu diyorsa 2A grubunda S2'dir. Hepsi tam doludur. Bu olamaz. Cevabımız E seçeneğidir.
75. soru. Yukarıda verilen elektron dizilimlerine göre X, Y, Z ve T element atomlarının değerlik elektron sayıları aşağıdaki seçeneklerden hangisinde doğru karşılaştırılmıştır? Değerlik elektron son orbital ve ondan bir önceki S ile toplamı demek. Burada son orbital P, elektron sayısı 3. Bir önceki S'ninki de 2, topladığın zaman değerlik elektronu 5. Tamam mı? Son orbital 3, bir önceki S ile topla 5. 4 bir öncekiyle topla 6. 6 bir öncekiyle topla 8. En büyük olan T. Ardına Z, sonra X ile Y eşit. T, Z cevabımız C seçeneği çıktı. 76. soru. As elementi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğru verilmiştir diyor. En büyük baş kuantum sayısı. Öncelikle bunu ne yapmalıyız? Elektron dağılımını yapmalıyız. Say, say, para, say, para, say, D, para desem yeterli olacaktır. 1S, 2, 3, 4, 2, 3, 4. Bu da ne? 3. 2, 2, 6, 2, 6, 2, 10, 3 dediğimde 33 oluyor. Toplam 33 elektron oldu. En büyük baş kuantum sayısı gördüğünüz üzere 4. Tamam mı? Son katmandaki toplam elektron sayısı. Şimdi aslında bu soru size anlatılmadı. Elektron katman dağılımı anlatılmadı bunun. Yapalım. İlk 20'nin katman elektron dağılımını bilmelisiniz. Sonrakini bilemeyebilirsiniz. O normal. 2, 8, 10 oldu. Geriye kaç kaldı? 23 mü kaldı? 23 kaldıysa devam ediyorum. 18, 20, 28 oldu. Son katmanda 5 tane var. Son katmanı 5 olacak. Tamam mı? Bunun katman dağılımı böyle yapılır. Grubuysa 3 artı 2'den 5, P ile bittiğinden dolayı A grubu. Cevabımız A seçeneğidir. 77. soru. Yukarıda verilen periyodik sistemde yerleri gösterilen elementlerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Demirin elektron dizilimi 4S2 3D6 ile biter diyor. Yani 8B grubu diyor. Hani 3B, 4B, 5B, 6B, 7B, 8B dersek doğru görünüyor. Doğru. O ve S kalkojenler grubu. Oksijen grubuna kalkojen diyorduk. Z, N ve F B grubu. Şurası da geçiş metalleri. B grupları. Doğru. Üçüncü periyot elementlerinin birinci iyonlaşma enerjileri R, S, alüminyum, Mg şeklindedir diyor. Birinci iyonlaşma enerjisi yukarı ve sağa doğru artıyordu periyodik sistemde. En sağda olanınki argon olmalı. Doğru. Sonra bu olacak. Ama şöyle bir istisnamız vardı. Hatırla bunu. Şurada gösterelim.
3 aşağı 5 yukarı. Yani 1A grubu, 3A grubu, 2A grubu, 4A, 6A, 5A, 7A ve 8A gibi bir sıralamamız vardı. Burada ne diyorduk? 3 aşağı 5 yukarı. Yani 2A'nın iyonlaşma enerjisi 3A'dan daha fazlaydı. Baktığın zaman alüminyum 3A'da, magnezyum 2A'da, magnezyumunki alüminyumdan fazla olması lazım. C seçeneği yanlış oldu. Tamam mı? Diğerleri de doğru oluyor bizim için. 78. soru. Aynı zamanda 2013 LYS sorusu. Elementlerle ilgili hangileri doğrudur diyor. Baktığın zaman 2 5'ten 5A grubu, P'ye bakıyoruz. 2 8 5'ten yine 5A grubu. Az önce şurada A'sı da bulduk. Bu da 5A grubu. Yani bunların hepsi aynı grupta. Ama periyotları farklı. En yukarıda ikinci periyotta, P üçüncü periyotta, A'sı üçüncü periyotta. Aynı grupta bulunurlar. Evet. Elektron ilgisi en küçük olan N'dir diyor. Bak. Bu yani yukarı doğru gidiyordu değil mi? Yani elektron ilgisi yukarı doğru artıyordu. Elektron ilgisi yukarı doğru arttığından dolayı elektron ilgisi en küçük olan N olmaz. Buna yanlış deriz. Tamam mı? Birinci iyonlaşma enerjisi en büyük olan As'tır diyor. Birinci iyonlaşma enerjisi yukarı doğru artar aynı grupta. Bu da As olamaz. Yanlış. Atom yarıçapı en küçük olan N'dir diyor. Atom yarıçapı aynı grupta aşağı doğru artıyordu. En aşağıda olan As, en yukarıda olan N olduğundan en küçük olan N'dir. Doğru cevabımız 1 ve 4 B seçeneği olacak. 79. sorumuz bu dersin son sorusu olsun. Diyor ki X iyonu, Y iyonu ve Z iyonlarının elektron sayıları eşittir. Y elementi 4. periyot 6B grubunda olduğuna göre X ve Z elementlerinin periyodik sistemdeki grupları aşağıdakilerden hangisidir diyor. Y elementinin bize neyini vermiş? 4. periyot 6. periyot olduğunu söylemiş. Yani bu neyle bitiyor? S2D4 ile mi bitiyor? Hani böyle biterse şey olmuş oldu. Burada kaç tane elektron var? S2D4 de zaten ne demek? S1D5 demek. Yani 24. Tamam mı? Daha açıklayıcı yazayım. Sonra hocam <laughs> nereden geldi demeyin. Şurada bir daha açık açık yazıyorum. Say, say, para, say, para, say, dede. Tamam mı? 1, 2, 3, 4, 2, 3, 3. Şimdi 6B grubu olması için D ile bitmesi lazım. Şuranın üzeri 4, buranın üzeri de 2 olursa 6B oluyor. Küresel simetriden dolayı 1'e 5 diye gösteriyorduk. Bunu da yazdık. Geri kalanlar tam dolu oldu. 2, 6, 2, 2 toplam 24 proton sayısı var. Demek ki X'in proton sayısı 24'müş.
Elektron sayıları eşitse artı 1 ile kaçı toplarsan 24 yapar? 23. Elektron sayısı da Y iyonun 23. Şunun da elektron sayısı 23 olacak. Şunun da elektron sayısı 23 olacak. Elektron sayısı 23 olursa X'in proton sayısı 2 artı 23'ten 25. Z'ninki de 3 artı 23'ten 26 olacak. Şimdi elektron sayısı 24 olan 6B grubundaysa 23 olan kaçta olur? 5B'de mi olur? X elementi 5B grubunda olması lazım. Bir yerde hata mı yaptık biz? X elementine 7B demişiz. Y elementi 4. periyotta. Z de 8B demiş. Bir daha yapalım. Bir yerde hata yaptık büyük ihtimalle. Şimdi Y 4. periyot 6B grubunda olduğuna göre Y elementinin dağılımını yaptık. S1 D5 ile bitti. Ne oldu? 6B grubu oldu. Toplam elektron sayısı 24. Nötralde. Nötralde elektron sayısı 24 ise proton sayısı da 24'tür. O zaman iyon halinde elektron sayısı 23 olacak. Elektron sayılarımız eşit dediğine göre şurası da 23. He, bak burası 25. Burası 26 oluyor. Yanlış saymışım. Özür diliyorum. 25. 24 olan 6B ise 25 olan 7B, 26 olan da 8B olur. Cevabımız C seçeneği çıkar buradan. Tamam. Bu videonun sonuna geldik. Bir diğer videoda geri kalan testlerin tamamını çözeceğiz. Şimdilik bu kadar. Kendine iyi bak.